Yeni eğitim öğretim yılı yaklaşırken aileler anaokulu arayışında. Bazı özel anaokullarında anne babalarla görüşme sırasında çocuklara zeka testi yapılıyor. Ardından çocuğun üstün zekalı olduğu söylenerek veliler kayıt için ikna edilmeye çalışılıyor. Uzmanlarsa bu testlerle ilgili ebeveynleri uyarıyor.
Doğru bulmuyorum açık konuşmak gerekirse. Çünkü her çocuk bence I Q testleriyle değerlendirilmemelidir. Hepsinin yetenekleri farklıdır.
Bu tamamen özel okulların kendilerine öğrenci çekmek adına yaptıkları bir uygulamadır. İnanmıyorum böyle bir şeye.
Yeni kayıt dönemi öncesi birçok ailenin anaokulu arayışları başladı. Bazı özel anaokullarında öğrenci çekmek için uygulanan yöntemse şaşırtıyor.
Özel anaokullara ebeveynlerin dikkatini çekmek için şimdi de zeka testini ortaya çıkardılar. Nasıl mı? Önce velilere I Q testi yaptıklarını iddia ediyorlar. Ardındansa çocuğunuz üstün zekalı diyerek sonrasındaysa velileri ikna ederek kayıt almaya çalışıyorlar.
Bu uygulamayı uygun bulmuyorum ben. Ee, ve bunda e, özellikle e, anaokullarının ve bunun dışında ailelerin de yarış halinde olduğunu düşünüyorum.
Gelişigüzel yapılan testler çocukları olumsuz etkileyebiliyor.
Bazı çocuklar için üstün zekalı gibi e, etiketler yapıştırabiliyorlar aileler. Bu da çocuklar üzerinde aşırı bir kaygıya sebep olabiliyor. Etiketler yapıldığı takdirde çocuk bir süre sonra bu performans nedeniyle kendisini baskı altında hissetmeye başlayabiliyor. Ben üstün zekalıyım, ben arkadaşlarımdan daha iyi bir düzeydeyim gibi düşünmeye başlayabiliyor. Bu da kendisini arkadaşlarıyla karşılaştırmasına sebep oluyor.
Bu tarz testlerin Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı rehberlik ve araştırma merkezlerinde uzman eşliğinde yapılması öneriliyor.
Bir gelişim testi ise gelişim psikoloğu veya klinik psikolog da yapabilir. Bir zeka testi ise klinik psikoloğun yapmasının daha uygun olduğunu düşünüyoruz ve bunlar klinik bir ortamda olursa uygun koşullar da sağlanmış oluyor çocuklar ve aileler için.
Uzman eşliğinde yapılmayan testlerin bir geçerliliği bulunmuyor.